Sen içerideyken ben sinemalara gittim. Bütün filmlerini seyrettim o sevdiğimiz artistin. Sen içerideyken ben vita kutularında çiçek yetiştirdim. Sokakta top oynadım çocuklarla, ayakkabılarımı eskittim. Güneşe karşı durdum sabahları, geceleri bir başıma yıldızları bekledim. Annenin gönlüne su serptim. Aldırma dedim, aldırma. Bir şarkı söyle, bir dilek tut herkes için. Bir ada rüzgarı gibi sürtünerek geç hayata. Bir sarmaşık gibi tutun ve değer ver hatıralara. Aldırma dedim, sen annesin, aldırma.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi nerelerdesin bugün? Ne geziyorsun böyle sokaklarda?
Hava güzel, mis gibi.
Mis gibi hava var diyorsun ha.
Değil mi? Yaz gel, özledik baharı ya. Değil mi? Sen özlemedin mi?
Özledim abi. Özlemez miyim?
Bayağı bir kış oldu bu sene, değil mi?
Evet, güzel kış yaptım sana.
Güzel kış oldu. Güzel de yaz olur inşallah.
İnşallah.
Artık çekimlere son hızla gideriz.
İnşallah inşallah. Hareket lazım.
Evet, güzel yerler çıkaralım. Güzel yerler, güzel insanlarla tanışalım, değil mi?
Evet abi, çok güzel.
Güzel insanlar geliyor, tanışıyoruz. Ee, çok da güzel oluyor, değil mi?
Evet abi, güzel oluyor.
Evet, şimdi e, Gönen Tırnova mahallesindeyiz. Tırnova mahallesinde burada dört tane parselimiz var. Evet, dört tane parselimiz. Bu dört parselin toplamı altı bin iki yüz elli yapıyor. altı bin iki yüz metre yapıyor. altı dönüm yani. Hemen Gönen şehir merkezinin bir kilometre, yani Tırnova mahallesi Balya yolunun hemen karşısı. Ee, burada bakın bir parselimiz bin doksan iki metre. Buradan uydudan bakarak söylüyorum. bin doksan iki metre cephesi o yapının bitimine kadar, evin bitimindeki oralar tavukhaneymiş önceden. Tabii şimdi yıkılmış. Ev, bakın bu ev var görüldüğü gibi iki katlı, altı da daireye de çevrilebilir. Dükkan olarak da kullanılabilir. Bu şekilde altı da sayarsanız üç katlı bir ev var. İki katında oturuluyor bu şekilde. Burada yine herhalde dükkan gibi, malzeme depo gibi bir yer değil mi burası?
Evet, garaj.
Depo, garaj, depo bir şeyler konabilir. Oraya bir çatı yapmışlar. Ee, şimdi şuradan bir gösterelim. Evet, bir gösterelim. Bakın buradan devamı şöyle gidiyor. Bakın bu tavukhanenin eski yapıların ta ileriye kadar gidiyor, devam ediyor. Burada dört parsel böyle tabii. Ee, şimdi bakın yerimiz Burası asfalt yol. Burası Balya yolu. Bakın şurası Balya yolu. Ana yol. Balya, Balıkesir yolu. Hemen İlköğretim Okulu. Orada manzara evleri, Çiçek Kent yukarıda. Eski hastanenin olduğu taraf, o blokların arka tarafları. Su deposunun olduğu yer. Şehir mezarlığı Gönen'in. Evet. Burada dört tane yapımız var. bin doksan iki metrelik alanın içerisinde üç katlı evimiz mevcut. Efendim. Hemen arkasında dokuz yüz otuz iki metre, buna bitişik dokuz yüz otuz iki metre Bahçeli Kargir Tavukhane diye işletme olarak kayıtlı. Efendim. Hemen yine onun arkasında altı yüz kırk sekiz metrekare meyve bahçesi ve tavukhane diye kayıtlı. Bakın bu bin doksan iki metreye ait olan e, buralar yıkılmış artık bu şekilde. En sonda da yine üç buçuk dönüm. Bunun en sonunda da üç buçuk dönüm meyve bahçesi diye geçiyor. Burası sokak, resmi sokak. Şöyle bakın böyle yapı bayağı bir artık bunlar yıkıl, yıkılması lazım yani. Önceden tavukhane olarak, hayvan bakma yeri olarak kullanılıyormuş ama artık kullanılmıyor. Niye böyle hale gelmiş ya Ertuğrul? İnsan böyle şeyleri görünce üzülüyor değil mi?
Üzülür mü? Üzülmez mi abi yani?
Burada ne hatıralar vardır değil mi burada?
Kim bilir evet kim yaptı bu şekilde. Ondan sonra gelecek olan nesil işte bu şekilde bakmıyor bakmıyor.
Değil mi? Burası dokuz yüz otuz iki metrelik yere girdik. Şuradan itibaren. Horoz kızıyor bana. Horozlar niye bana kızıyor?
Burada bir de küçük bir köpek var. Çok hırçınmış bu da.
Allah Allah Allah. Evet.
Evet, kapıya set kurmuşlar abi.
Ha?
Set. Köpek.
altı yüz kırk sekiz metre yer. Aman bana dokunma ya. Ne olursun. Bak nasıl yumuşadı. Isırma, tamam mı? <laughs> Isırıyormuş, rezil oluyormuş. <laughs> Evet. Üç buçuk dönümlük yerde burası. Meyve bahçesi diye geçiyor. Burası. Bu böyle gidiyor şu alan. Şu alan. Bakın bu yeşil alan. Bu hatta bak o yapı da içinde biliyor musun? Ama biz buradan gidemiyoruz oraya. Oradan da gidilebilir belki.
Bu beton sınır böyle. Bu içinde yapılar var. Şu yapılar bu üç buçuk dönümün içerisinde. Bu daha da gidiyor ileriye doğru. Evet. Zaten bu yapılar eski yani. Siz yeri görmeniz açısından bakın yer dümdüz bir yer. Burası tek katlı, iki katlı evlerin olduğunu, şehir merkezinin hemen kenarında bir yer. Yatırım için çok ideal bir yer. Geleceğe olan bir yer. Artık Gönen genişliyor. Burayı alıp uzun vade altı bin iki yüz metrekare bu e, dört parseli de biri alsa var ya, değil mi? İmkanı olsa alsa var ya, belki iki üç sene sonra yani buraya güzel bir proje çizdirip farklı bir şeyler de yapılabilir.
Evet.
Tabii buranın imar durumuna bakmak lazım. Burada yeniden imarda, imar planında yapılaşma oldu. Bakıp ona göre kaç kat nasıl çıkar, nasıl olur? Evet, yatırıma uygun bir yer. E, zaten orada ev var. Burayı çiftliğe de çevirebilirsiniz. Köpek sus. Sus, sus yavrum. Burada oturup mesela buralarını da ne yapılır burada? Hayvancılık, değil mi?
Evet.
Zaten hayvan yapıyorlar. Tavukhane olarak şeyi de geçiyor. Tavukhane diye. E, işletme de geçiyor, değil mi?
Evet.
Evet. Tamam, gidiyoruz. Tamam, tamam. Evet, yol. Burası resmi yol ama arkasındaki resmi yol değil. Orası açılacak herhalde. İmara girdik. İmara girse ne olur? Burada bir kısmı imara gitse altı bin iki yüz metre, belki beş dönüm, beş buçuk dönüm bile kalsa, değil mi?
Evet. Çok yani büyük bir yer yani.
Çok büyük yani, şehrin dibinde, değil mi?
Merkezde sayılır ha burası.
Yani böyle bir yer bulmak zor. Evet. Üç buçuk dönüm arkasındaki yer. Köpeği sevdi mi susuyor. Sesini kesiyor. Hayvan sevgiye ihtiyacı var, değil mi?
Evet.
Hayvan, insan da öyle, hayvan da öyle. Evet, yerimiz, bir dönümlük alanımız. Bu ev, kocaman bir ev var. Oturulabilir zaten. Mal sahipleri oturuyor içerisinde. Efendim, hareketli bir yer. Buralar güzel yani. Bizim Mehmet de burada oturuyor.
Hmm.
Arka sokakta. Evet, Şov, ne haber Şov, iyi misin? Evet, Şov oturuyor. <laughs> Öyle yazıyor formada, Şov yazıyor. Köpek. Bak bu sakin bir köpek.
Evet, bu şimdi bu kısım bin doksan iki metre olan evin arsası olan kısım. Böyle gidiyor. Devam ediyoruz. Evin arsasının olduğu, ev ve tavukhanenin olduğu kısım. Evet. Buraya kadar, bu direğin buraya kadar geliyor. Tabii aynı kişilerin olduğu için ikinci parsel buradan başlıyor. Burası dokuz yüz otuz iki metre bu alan. Burası. Tabii bunlar şehrin içerisinde kaldığı için artık tavukhane vasfını kaybediyor. Yasaklanıyor yani. Buralarda tavukhane. Evet. Burası da altı yüz kırk sekiz metre olan yer. Buradan başlıyor. altı yüz kırk sekiz metre. Buranın içerisinde de bir yapı var. Evet, şimdi üç buçuk dönüm, e, üç bin beş yüz metrekare olan yer. Az önce şuradan şuradaydık. Oradan gösterdik. Üç buçuk dönümün başlangıcı, bu binanın bitişi, bu yapının bitişi böyle. Şunlar da içerisinde. Şöyle geldiğimiz noktayı gösterelim. Bakın böyle bölgeyi gösterelim. Evet, şimdi burada da böyle bir yer var. Devam ediyoruz. Üç buçuk dönümlük alan, meyve bahçesi diye geçiyor burası. Tabii imarlıdır burası. İmara girer yani buralar. Kesin. Devam ediyoruz. Spor yap Ertuğrul.
Evet, spor yapalım, ihtiyacımız var.
Yürü biraz. Değil mi? Bakın bu yapı içinde üç buçuk dönüm. Evet, üç buçuk dönümün içerisinde bu sokak değil. Yani bu üç buçuk dönümün içine giren yol yapmışlar. Bu üç buçuk dönüm bak. Gidiyor o ta duvarın oraya kadar ha. Burası da bu bahçe, bak buraya bahçe bir şeyler ekmişler. Orayı da ayrı bölmüşler, bir bahçe yapmışlar. Evet, içine girdik. Yani o kısım gösterdik. Yapının olduğu içi, içindeki kısım yine burası. Yani yer güzel değil mi?
Güzel abi, güzel.
Dümdüz yer.
Düz, büyük.
Biz ikimiz bir olalım, burayı alalım Ertuğrul. Burada bir çiftlik kuralım.
Alalım abi, buraya güzel bir çiftlik kuralım. Bir başına sen, bir başına ben geçeyim.
Değil mi? Olur. Güzel olur ya.
Güzel olur.
Senin çocuklar koşsun burada oynasınlar.
Evet.
<laughs> Mahmut koşsun dursun ha.
Evet, Mahmut'a iş olur.
Evet, bu yeşillikte koşsun dursun. Evet, sınır az önce komşunun bahçesinin kapısının orada durduk. Böyle geliyorsunuz. Bu yapılar hep içinde. Bu yapılar hep içinde. Buralar hep üç buçuk dönümün içerisinde. Şu içinde. Bu teller sınır. Evet, bu böyle gidiyor. Bu alan. Şöyle bakacağım biraz. Burada ne var?
Evet, bakın gidiyor. Bak bu üç buçuk dönümün hala içi bu. Yani bu yapılar. O duvarın oraya, o, o tav, orada ne var? O tavukhane gibi bir yer değil mi orası? Büyük bir yer orası.
Evet, işletmeye benziyor.
Evet, ta oraya kadar sınır gidiyor. Bak ne kadar güzel değil mi?
Hmm, İçinde ağaçlar da var.
Yani. Evet, ağaçlar, yetişkin ağaçları var. Erik var. Elma var. Badem var. Ceviz var. Asma var. Evet, var. Burada dam var. Koyun bakacaksanız değil mi?
Evet.
Suyu var. Bakın yeri, yerimiz üç buçuk dönümlük alan. Bu dört parsel. Evet, bu dört parsel birlikte satılacak değil mi bunlar?
Evet.
Dört sahipleri aynı. Bu dört parsel. Yani tekrardan, yani eski daire alsanız en az üç yüz üç yüz elli bin lira düşünseniz, altı yüz bin lira. Dükkanı var, altı var, yedi yüz sekiz yüz bin lira. Sadece değil mi? E, e, arsa değeri çok değerli burası. Efendim. İkinci parsel bitişinde dokuz yüz otuz iki metre. Bahçeli Kargir Tavukhane yazıyor. Üçüncü parsel altı yüz kırk sekiz metrekare. Ve son parsel içinde bulunduğumuz meyve bahçesi yazıyor. üç bin beş yüz yirmi iki metrekare. Bu dört parselde e, tek satılacak, sahipleri ayrı ayrı vermek istemiyor. Bunu alıp e, çok güzel bir sistem yapabilirsiniz. Güzel bir çiftlik şehrin dibinde, şehir merkezinin çarşıya bir kilometre mesafede, hemen şehrin çıkışında balya yolu üzerinde, konum olarak da yeri güzel, düz bir yer. Hayalinizdeki şehrin kenarındaki çiftliği buraya kurabilirsiniz. Veya, veya burayı alıp ileriye dönük e, buralara yarın bir gün gelişim olduğu zaman değil mi? Çok farklı şeyler çıkabilir önünüze.
Yani site yapılır yani burası abi.
Farklı şeyler de çıkabilir. Ya site olur, her şey olabilir. Yatırım amaçlı düşünebilirsiniz. O size kalmış tamamen. Burası satılacak değerli dostlar. Bakalım buranın sahibi hangi paralı Almancı olacak? <laughs> Almancı mı?
Niye Almanca abi?
İngilizci mi? Genelde Almancılar deniyor ya, hani Almancı olacak. Bizim müşterilerimizden de öyle geliyor ya, bazı Almanca müşterilerimiz geliyor ya, alıyor bu tarz yerleri. Tabii şimdi Türkiye'de herkes bu tarz yerleri alamıyor. İmkan meselesi. Yurt dışındaki e, takipçilerimiz daha çok yıllardır, adam otuz sene kırk sene emek vermiş, çalışmış, bir birikim yapmış. İşte geliyor değil mi, emekliliğini burada yaşamak için artık diyor bu paramla geleyim artık hayatımı yaşayayım diyor. İş adamı bulur mu bizi? Bizi bulmaz ya. Bizi hep garip fukara. <laughs> Değil mi?
Evet abi.
Biz daha çok halkın sesiyiz Ertuğrul. Değil mi? Orta direk.
Evet. Orta direk.
Orta direk ve aşağısının sesiyiz biz. Biz yukarılara pek, yukarılarla da pek şeyimiz yok, bağlantımız yok değil mi?
Yok.
Biz kendi halimizde, kendi çapımızda değil mi?
Evet abi.
Eğleniyoruz. Satalım mı burayı? Alan olur mu sence?
Satalım abi. Olur olur, niye olmasın?
Olur.
Satalım. Gelsin yeni bir komşularımız olsun. Yeni arkadaşlarımız olsun.
Değil mi? Güzel komşular gelsin, iyi insanlar gelsin, burayı alsınlar.
Yani senin bacanaklardan varsa gelsin abi. üç dört bacanak.
Değil mi?
Birleşsin. Her birine birer parsel verelim işte.
Evet. Aa, doğru, dört bacanak alsın burayı değil mi?
Evet.
Niye hep bacanaklar alıyor? <laughs> Kardeşler niye almıyor da hep bacanaklar? Bacanaklar daha mı iyi almış?
Daha iyi anlaşıyorlar genelde.
Değil mi? Neden acaba oluyor?
Genelde daha iyi anlaşıyorlar. Yani hanımlarından dolayı.
Hanım, değil mi?
Hanımları kardeş olduğu için <laughs> hanım köylü oluyor hepsi de.
Hanım köylü, hanım muhabbeti, vay arası. Bayağı light olmuşuz ya, değil mi?
Evet.
Neyse. <laughs> Tamam, fazla gevelemeyelim <laughs> yoksa yoksa ipimizi çekecekler yani. O yüzden bugünlük bu kadar değerli dostlar, güle güle.
Evet. Görüşmek üzere.
Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık, evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık, biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta, bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum.
Ben gideyim, yol gitsin, ben gideyim, yol gitsin. İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler. Tak, tak, ayak sesimi aç köpekler işitsin. Yolumun zafer taki, gölgeden taş kemerler. Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün, üstüme örtün serin karanlıkları. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya, alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi, dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya, ölse kaldırımların kara sevdalı eşi.